Sayın Yılmaz, ben bir Türk milliyetçisiyim, bir Atatürkçü gencim. Türkiye Cumhuriyeti'nin de kuruluş felsefesinden hiç ayrılmaya da niyeti olmayan bir vatandaşım.
Evet.
Ben bu durumda bugüne kadar 25 yıldır vatan haini, terörist diye tarif edilen, hatta idam edilse o gün bayram edecek bir toplumun 25 yıl sonra pardon bu vatan haini değil de bir kurucu lider diye önümüze getirilmesini niye kabul edeyim? Neden edeyim? Niçin edeyim? Bunun partisi de yok. A, B partisi diye de bakmıyorum. Ben bir bireysel kişi olarak bunu ben kabul etmem. Veya bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün esaret altına alınmıştır diye bir nutkunda da biliyorsunuz İstiklal Marşı'nda da geçen kıtaları bir okursanız, evet bugün Türkiye Cumhuriyeti sınır ötesinde kurulacak bir Kürdistan'ın bugün sessizliğini burada eğer yaşamaya kalkarsa benim genel başkanım Sayın Müsavat Dervişoğlu asla sessiz kalmaz. Kendisi sessiz kalmadığı gibi İYİ Parti'nin hiçbir ferdi de sessiz kalmaz. Bizim meselemiz Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları. Buradaki huzur, buradaki refah. Bizim dışımızda sınır ötesinde kurulacak bir PKK'nın, PYD'nin bugün Şam hükümetine dahil edilmiş olmasına bizim sessiz kalışımız bugün hükümet olmamayışımızdan. Hükümeti izliyoruz, bakacağız, göreceğiz. Bu iş daha Irak'a uzanacak, İran'a uzanabilir. Biz burada eğer sessiz kalırsak ben Türkiye Cumhuriyeti Cumhuriyet çocuğu değilim. Ben Atatürk'ün bana bıraktığı mirası hak etmiş biri değilim. Ben bu kadar sessiz kalmayı hiçbir siyasi parti kimliği adı altında söylemiyorum. Şahıs olarak söylüyorum. Asla ben o değilim. Yapamam. Ve ben böyle de Türkiye'de yüz binler, milyonlar olduğunu biliyorum.